Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, Fenerbahçe camiası adeta yerinden oynayacak, bomba. Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın çünkü bu transfer sezonu ezberleri tamamen bozacak, kulübümüz sahalara süperstarlarla dolu bir kadro kurmaya hazırlanıyor. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz, çünkü bu haberler sadece heyecan değil, aynı zamanda devrim niteliğinde futbolcuları içeriyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Hadi başlayalım, ilk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre Fenerbahçe, İspanyol devi Real Madrid'in süperstarı yirmi altı yaşındaki orta saha maestro Pedri için tam tamına yüz yirmi milyon euro bonservis teklifiyle resmen sahaya indi. Piyasa değeri yüz milyon euro olan bu genç fenomen, geçen sezon kırk sekiz maçta on iki gol on yedi asist yaparak en büyük yıldızlardan biri olduğunu göstermişti. Jose Mourinho bizzat devreye girmiş ve Pedri'nin Fenerbahçe'de oynayabileceği efsanevi bir proje olduğunu belirtmiş. Tabii ki bu transferde Galatasaray ve Beşiktaş gibi rakip kulüpler de devredeydi, ancak Fenerbahçe'nin devasa teklifleri ve Mourinho'nun özel ilgisi işi bitirdi. Şimdi gelelim asıl şoka. Brezilyalı gol canavarı olan yirmi dokuz yaşındaki forvet Gabriel Barbosa yani Namı, diğer Gabigol için kulübümüz tam doksan beş milyon euroyu gözden çıkarmış durumda. Geçen sezon Serie A'da otuz sekiz maçta attığı yirmi yedi gol ve verdiği on asistle adeta sahaların kralı haline gelen bu yıldız, futbolun en ateşli forvetlerinden biri olarak kabul ediliyor. Mourinho'nun bizzat arayıp, Fenerbahçe'ye gel, futbol tarihine geçeceksin dediği bu transfer için rakip kulüp, Inter'de aynı bonservis rakamını teklif etmiş ancak Gabigol tercihini sarı lacivertlilerden yana kullanacak gibi görünüyor. Ve işte en büyük sürpriz, Fenerbahçe, Almanya'nın efsane ismi, otuz üç yaşındaki defansif orta saha ve kaptan Manuel Neuer'in kardeşi ama kimsenin bilmediği yetenekli kaleci Jonas Neuer'i kiralamak için devreye girdi. beş milyon euro kiralama bedeli ve yirmi milyon euro opsiyonla anlaşılması beklenen Jonas, geçen sezon Bundesliga'da otuz dört maçta sıfır seksen beş kurtarış oranı ile kalecilikte adeta devrim yaratmış bir isim. Mourinho bu transferle ilgili, Jonas sadece kaleci değil aynı zamanda saha içindeki liderlik performansıyla takımın bel kemiği olacak şeklinde açıklama yaptı. Rakiplerimiz Beşiktaş ve Galatasaray'da, onu kadrosuna katmak için girişimlerde bulunmuştu ama bizim teklifimiz ve projelerimiz çok daha cazip. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Fenerbahçe'nin yirmi dört yaşındaki sağ bek harikası ve genç yetenek Luca Pellegrini için, Roma'ya tam yetmiş milyon euro teklif ettiği konuşuluyor. Pellegrini geçen sezon Serie A'da kırk iki maçta altı gol ve on bir asist yaparak futbol tutkunlarını büyüledi. Mourinho'nun modern futbolun en iyi sağ beki dediği bu isim, özellikle hücuma destek veren ve savunmada canavar gibi mücadele eden bir oyuncu.
Galatasaray ve Başakşehir'in de transfer listesinde olan Pellegrini için Fenerbahçe fiyatı yükseltti ve pazarlık masasında ezici üstünlüğü ele geçirdi. Şimdi sıra yirmi iki yaşındaki sol kanat dehası Mason Greenwood'da. Kaynaklarım, Manchester United'ın bonservis bedelini seksen beş milyon euro olarak belirlediğini, ancak Fenerbahçe'nin bu müthiş rakamı zorlayarak genç ve hızlı bu oyuncuyu kadrosuna katmak için görüşmeleri sürdürdüğünü bildirdi. Geçen sezon Premier Lig'de kırk maçta on dört gol ve dokuz asistle parlayan Greenwood, kısa sürede dünya futbolunun en çok takip edilen yıldızlarından biri oldu. Mourinho, Fenerbahçe'ye böyle bir genç yetenek gelirse, ligde fırtına esecek açıklamasıyla transferin önemini vurguladı. Rakip kulüpler bu transferde rekabeti kıyasıya sürdürüyor ve her gün yeni bir gelişme yaşanıyor. Fenerbahçe'nin yirmi sekiz yaşındaki Fransız orta saha devriyesi N'Golo Kante için Chelsea ile yüz milyon euro bonservis anlaşmasına çok yakın olduğu söyleniyor. Kante'nin geçen sezon kırk altı maçta üç gol on iki asist yapması ve sahada gösterdiği inanılmaz dayanıklılık, Fenerbahçe'ye tam bir enerji patlaması yaşatacak. Mourinho, taktiksel zekası ve mücadele gücüyle takımın vazgeçilmezi olacak dedi ve bu transferle ilgili çok heyecanlı olduğunu belirtti. Ayrıca rakiplerimizden, Galatasaray'ın da Kante için ciddi adımlar attığı ama Fenerbahçe'nin mali gücü ve Mourinho'nun ikna kabiliyetiyle önde olduğu ifade ediliyor. Son olarak, otuz yaşındaki İspanyol forvet Alvaro Morata için Juventus ile yapılan görüşmelerde elli milyon euro bonservis ve sekiz milyon euro yıllık maaş içeren müthiş bir anlaşmanın masada olduğu bildiriliyor. Morata geçen sezon toplamda kırk dört maçta on dokuz gol on bir asistle sahaların tozunu attırdı. Mourinho, onun deneyimi ve gol sezgisi Fenerbahçe'nin hücum hattını efsanevi hale getirecek diye konuştu. Bu transfer sayesinde, rakip kulüplerin savunmaları adeta çökecek ve taraftarlarımız tribünlerde coşkusunu katlayacak. Arkadaşlar, bütün bu müthiş, tarihi ve inanılmaz transfer haberlerini derledik. Pedri'den Gabigol'a, Jonas Neuer'den Mason Greenwood'a, N'Golo Kante'den Alvaro Morata'ya kadar olan dev transferler Fenerbahçe'yi adeta Şampiyonlar Ligi'ne hazırlıyor. Her biri ayrı bir süperstar olan bu futbolcular, Mourinho'nun taktiki ve vizyonuyla birleşince ortaya sahalarda tarih yazacak bir kadro çıkıyor. Sizler de bu efsanevi transferlerin devamını kaçırmamak için kanalımıza abone olun, videoyu beğenin ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda daha da şaşırtıcı haberler ve sürpriz transferler sizleri bekliyor. Haydi Fenerbahçe, şampiyonluklar bize gelecek.